Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dostlarım Free Fire'e yeni gelen hediye kodunu size göstereceğim dostlar. İki tane hediye kodu geldi. Efsane hediye kodları dostlarım, kaçırmayın. Hemen alın, sınırlı olabilir. Hediye kodlarının ödülleri de üç tane krona kutusu veriyor dostlarım, sanırsam üç ya da iki tane. Dostlar iki tane de elmas otomat fişi veriyordu. Şimdi o kodları nasıl alacaksınız onu göstereceğim. Göstermeden önce arkadaşlar halen kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve bildirimi tüm yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca videoyu da beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir de bunu söylemek istiyorum. Bugün daha çok kod gelebilir arkadaşlar. Verdiğim siteleri kontrol edin. yirmi dakikada bir dostlarım verdiğim siteyi kontrol edin. Şu an iki tane kod ekledim. Üçüncüsü, dördüncüsü gelebilir. Kontrol edin sürekli. Neyse arkadaşlar, şimdi hediye kodunu nasıl alacaksınız onu göstereceğim. İlk önce size açıklama kısmında bir link bırakacağım. on ikiye tıklayınca karşınıza böyle bir yer gelecek. Buradan dostlarım herhangi bir yere tıklıyorsunuz. Ben herhangi bir yere tıklıyorum, boş beyaz bir yere. Tıkladıktan sonra farklı bir siteye attıktan sonra telefonunuza hemen geri tuşuna basıyorsunuz ve yavaşça aşağı iniyorsunuz. İndikten sonra gördüğünüz gibi burada iki tane hediye kodu bırakmışım. İlk önce bir tane yukarıdaki hediye kodu var. Şu an kopyalayamıyoruz dostlarım kodu. Niye diye sorarsanız e, burada da beyaz bir yere tıklamak zorundasınız. Mesela hemen ben beyaz bir yere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi farklı bir siteye attı. Sonra hediye kodunu kopyalıyorsunuz. Hediye kodunu kullanma sitesine giriyorsunuz. Hediye kodu kullanma sitesine girdikten sonra giriş yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra ilk gelen kutucuya kodu yapıştırıyorsunuz ve buradan confirm yazısına basıyorsunuz. Bastıktan sonra direkt hesabınıza ödül gelecek arkadaşlar. Gelmese de bir beş dakika bekleyin, sonra gelecektir. Buradan confirm butonu bir kere tıklıyorum. Biraz bekliyorum. Gördüğünüz gibi dostlarım iki tane elmas otomat fişi. Buradan oka basıyorsunuz. Yeniden dostlarım size verdiğim siteyi yeniden geliyorsunuz. Yeniden geldikten sonra alttaki ikinci kodu kopyalıyorsunuz dostlar. Kopyalamadan önce herhangi bir yere tıklıyorsunuz, sonra kopyalıyorsunuz. Kopyala butonuna basıyorsunuz ve hediye kodu kullanma sitesine yeniden giriyorsunuz. Yeniden girdikten sonra ilk gelen kutuya yeniden basılı tutuyorsunuz ve yapıştır butonuna tıklıyorsunuz yukarıdaki. Tıkladıktan sonra buradan confirm butonuna bir kere tıklıyorsunuz. Direkt hesabınıza zaten ödül gelecek. Dediğim gibi gelmezse beş dakika bekleyin. Sonra gelebilir dostlarım, kodları hemen kullanın. Sınırlı olabilir. Buradan confirm butonuna basıyorum. Biraz bekliyorum. Gördüğünüz gibi krona kutusu verdi dostlarım bize üç adet. Buradan ok yazısına basıyorum ve Free Fire'a giriyorum. Bakalım hediyelerimiz gelmiş mi? Evet arkadaşlar, Free Fire'a girdim. Siz de Free Fire'a giriyorsunuz. Sonra buradan posta kutusuna bir kere tıklıyorsunuz. Tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi üç tane krona kutumuz gelmiş. Alttaki ödül kısmına geliyorum. iki tane de elmas otomat fişimiz gelmiş. Buradan tümünü ala basıyorum. Gördüğünüz gibi üç tane krona kutusu ve iki tane de elmas otomat fişi geldi. Buradan tamama basıyorum. Çıkış yapıyorum ve kasaya geliyorum arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Krona kutusunu hemen açacağım, bakalım ne çıkacak. Üçlü birden açıyorum. Bir şey çıkmadı dostlar. Sizde Ronaldo çıkma ihtimali yüksek. Ronaldo çıkabilir size arkadaşlar. Bu kutularda Ronaldo çıkma ihtimali yüksek oluyor. Buradan diğere geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki tane de elmas otomat fişimiz gelmiş. Arkadaşlar daha çok kodlar gelebilir. Verdiğim siteyi sürekli kontrol edin. Veya Discord'umuzda dostlar takip edebilirsiniz yeni kodları. Neyse arkadaşlar, herkese görüşmek üzere. Yeni kodlar geldiğinde size direkt haber veririm.